Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Şöyle açalım mı? Bir. Herkesi bir görelim. Hoş geldiniz. Burada yalnız artış olması yalnız yayla diye de geçiyormuş herhalde. Ama Türkiye'nin değişik yerlerinden hemşeriler bir araya geldiler. Hemşerilerimiz bir araya geldiler ve burada buluştular. Gönül isterdi ki bundan on beş gün önce hani burada bir araya gelmek ama Allah rahmet eylesin. Ölenlerimize, geçmişlerimize mekanları cennet olsun inşallah. Bu vesileyle bütün hani illerden gelen, ekseriyetle de İstanbul'dan gelen hemşehrilerimize bir bilgi de verelim. Biraz önce başkanımızla da konuştuk. Kahramanmaraş evi inşallah İstanbul'da yapılacak. Onun için faaliyetlerimiz sürüyor Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Ankara'da yerimizi daha önce Hayrettin Güngör Başkanımız almıştı. Orası da tamamlanacak. Her şehirde, büyük şehirlerimizde böyle hemşehrilerimizin bir araya gelebileceği, memleket hasretini gidereceği inşallah mekanları hep birlikte organize edeceğiz. Böyle işte gönül birlikteliği, büyük tatlar geldi burada değil mi? Türkiye'nin değişik yerlerinde olsa da burada buluştular. Şenliğinizde herkese <laughs> huzurlu bir şekilde geçmesini diliyorum. Tekrar Allah'a emanet olun.